Tonguç Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. on birinci sınıf matematik birinci dönem birinci yazılı yazılıda gelirse şaşırma videosuyla birlikteyiz. Sizler için yazılıda çıkabilecek harika bir soru seçtik. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim ve başlayalım. Sorumuz diyor ki teta dar bir açıdır ya da gamma diye de okunabilir burası. Dar bir açıdır. Cos doksan eksi teta eşittir sin teta'dır diyor. Şimdi burada ne vardı? Dönüşüm vardı. Bunu nasıl yapıyorduk? Hemen bir koordinat sistemi çizelim. Kaçıncı bölgedeyiz onu görelim. Bir kere doksanda isim değişiyordu. Tamam. doksan eksi x dediğim zaman birinci bölgedeyim. Birinci bölgede kosinüsün işareti pozitif artı sin teta olur. Dedik tan yüz seksen eksi teta eşittir eksi cos teta. Bakıyorum şimdi yüz seksen eksi teta. yüz seksenden bir şey çıkardım. İkinci bölgedeyim. İkinci bölgede tanjant negatif ama yüz seksende isim değişmez. O yüzden yanlış derim buna. Üçüncüye bakıyorum. Sin iki yüz yetmiş eksi teta. Bak iki yüz yetmişten çıkardım. Üçüncü bölgedeyim. Üçüncü bölgede sinüs negatif. iki yüz yetmişte de isim değiştir. Cos olur. Doğru. Kot yüz seksen eksi teta. Şimdi buna baktığımız zaman yüz seksenden bir şey çıkardım. Üç, e, ikinci bölgedeyim. İkinci bölgede kotanjant negatif eksi olması gerekiyor bunun. Yanlış yazılmış. yüz seksende isim değişmez ama işaret hatalı olduğu için bu da yanlıştır. Cevabım bir ve üç olacak diyebilirim.